Merhaba arkadaşlar, şimdi yepyeni bir WolfTeam videosuna hoş geldiniz. Şimdi hemen videoyu açalım ve videoya başlayalım. Ha, iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bu benim ilk videom, kasma olabilir. İşte o yüzden çok heyecanlıyım ve ilk videom olduğu için de isterseniz WolfTeam oynayanlar benimle oynayabilir. Lütfen bunu yorumlarda belirtiniz. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben bu kadar video çekeyim ve emeğinin karşılığını size lütfen. Bu video bir like istiyorum arkadaşlar. Sadece bir like arkadaşlar. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız ben açıklamaya yazarım. Açıklamaya yazarım ismimi ve ben hastayım. Ama siz hasta olmayın. Yoksa direkt hastaneye ve okuldan gecikirsiniz. O yüzden ben pek fazla video atamam. Arkadaşlar genellikle videom 10 dakika olacak. İşte o yüzden size şimdiden duyurayım arkadaşlar. Eğer ben çevrim içi satın alamıyorum arkadaşlar. Eğer siz bana çevrim içi satın alırsanız ben daha uzun videolar çekerim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkadaşlar pek bağırmayabilirim. Evde de kuş var, onu keşke diğer odaya koysaydım ama diğer odada babam uyuyor ve annem de uyuyor. Orada babamın eti, baş etini ve annemin baş etini yer. Arkadaşlar adımı şimdi ben belirledim. I White White Pro. A kullanılmakta. Şuraya bir daha I koyalım. Arkadaşlar ben videoyu duraklatıyorum. Bulunca geliyor. Arkadaşlar ismimi buldum. Arkadaşlar ismimi buldum. Kaydediyor ve ismimi buldum. Kaydediyor şu an video ve adım açıklamaya koyacağım. Burada bakmaya uğraşmayın arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem. Arkadaşlar hediyeler gelmiş mi? Yine gelmemiş ama biz ne yazık ki pro olduğumuz için kendimiz yaparız arkadaşlar. Ben buna çok sinir oluyorum. Oyun bugu ya. Arkadaşlar WolfTeam bazen insan sinir edebiliyor. Arkadaşlar bir de bu var. Ya da ben diğer çara mı girsem ya benim çara. Arkadaşlar benim bir çarım daha var. Ona gireceğim. Bu çar arkadaşımın yeni açtı. İsmini belirleyememiş çünkü o şeyde oynuyor arkadaşlar. İnternet kafeden oynuyor, ismini belirleyememiş. Zamanı bitmiş. Çok şanssız. Ben de biliyorum arkadaşlar.
O yüzden ben hemen videoyu durduruyorum. Açınca geri geliyorum. Geldim arkadaşlar. En fazla videomuz 10 dakika olacak. Çevrim içi satın alın lütfen. Eğer siz çevrim içi alırsanız ben günlük 4 video 20 dakika çekerim arkadaşlar. Ay, sabah ben uyuyamadım. Annem uyandırdı. Yemeği biz 7'de yiyoruz arkadaşlar. Ay, annem bazen beni 1'de uyandırıyor ama bugün annem beni 7'de uyandırdı. Arkadaşlar eğer sesim çok kötü geliyorsa hastalığım nedenidendir. Abone olmayı unutmayın lütfen. Emeğe saygı. Arkadaşlar inşallah en büyük kanal biz oluruz. Herkesi geçeriz. Bu oyunda tabii geçemeyiz, onu herkes tanıyor. Çok iyi birisi. Çok nazik. O yüzden arkadaşlar işte benim gerçek çarım bu. Beni ekleyebilirsiniz. Ben alta ismimi koyarım. Arkadaşlar hiç şey yok, silah nedeniyle arkadaşlar ben bu oyuna ara vermiştim ve sizin için tekrar başladım. Şimdi C95'i alalım. Çok güzel bir silah. Herkes bilir, 280 kafası var. Arkadaşlar bana hediye yollayabilirsiniz. Eğer hediye yollarsanız çok sevinirim ve beni çok mutlu edersiniz. Bu iş gelmemişti ama arkadaşlar Robinson'u alalım. Robinson da güzeldi en azından. Emine'yi alalım. Arkadaşlar ben çok iyi bir stud atarım. Ve ben bu ikinci slotta ve arkadaşlar Emine'yi buraya koyacağız. Bomba, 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 bomba. Bombaları daha sonradan koyarım arkadaşlar. Bu eğer buraya koyuyorsa. Ho, çok hoş. Robinson'da şey tamam. Burada Robinson'u koyalım. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Emeğin karşılığını lütfen verin. Hem izliyorsunuz hem emeğin karşılığını da verin bari. Arkadaşlar ben bir sizin için burada uğraşıyoruz, sıkılmıyorsun. Bilgisayarınız kötü kötü ya. İşte o yüzden yani emeğinin karşılığını verin arkadaşlar. Hem bu arada benim karakterim var arkadaşlar. 12 gün, 12 günlük. Onlar da 27 gün arkadaşlar kalmış. Yeni karakterler arkadaşlar ben çekebilirim isterseniz alta yoruma belirtiniz. Zaten belirtmenize gerek yok. Oyun 12 şey 15 karne tatilinde çekeceğim arkadaşlar. Video çok kasıyor olabilir. O yüzden ben düzelteyim arkadaşlar diğer videoya. İnşallah videoda kasmaz arkadaşlar. Bilgisayarım çok az da kötü. Yani Türkçe takıntılı oyuncu gibi ama az daha kötü çünkü Minecraft'ı biliyorsunuz çok bayağı yer kaplıyor. O yüzden böyle bir de benimki orijinal CG'si var arkadaşlar. Hatta CG'sini de şıkırtatıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, benimki orijinal. Ve bunu NDNG Enes Batur'dan sipariş ettim. Onun kanalından. Elim sıkıştı arkadaşlar. Eğer özür dilerim. Arkadaşlar ben pek KD'ye bakın arkadaşlar. KD sizin nasıl oynadığınızı gösterir. Ben 203 kişi öldürmüşüm. 160 kişi de adamı öldürmüşüm. Videomuz 10 dakika olmuş mu? 10 dakika olmak üzere arkadaşlar. Şu an size bir şey söyleyeceğim. Elymetin2 videosu gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elymetin2 videosu gelecek. Bir de o çekiyorum. Selam. Arkadaşlar buradan bütün herkese selamlar olsun. Eğer bu videoyu izliyorsa çok Marcos Facini söyle ekleyeyim. Marcos arkadaşlar galiba bizim takım ama helal olsun, adam benim adamın yerini söyledi hemen arkadaşlar. Şuradan sıyıracaksınız ve onu öldürdü. Aferin bizim adama. Arkadaşlar ben gidip hemen bombayı koyayım. Benim taktiğimi hiç kimse bilemiyor. Arkadaşlar çok kasması aslında çok iyi oynarım ama çok kasıyor görüyorsunuz. Kasma arkadaşlar Oğulcan demiyor, ekleyin ona buradan selam olsun. Çok kasıyor. İkimiz video çekeriz istersen. İşte arkadaşlar ben şöyle bir gideyim. İkimiz Geldim arkadaşlar. Adam akıllı çıktı ya la. Ma ma dezik dezik dedi dezik. Arkadaşlar ya ekliyorum, videoyu bitirdim. Arkadaşlar artık videoyu bitirmek zorundayım. 10 dakika en fazla. Hadi.